Hepinize merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün ofisimizde Yusuf Bey var. Kendisinin Almanya Çalışma Vizesi onaylandı. Öncelikle hayırlı olsun Yusuf Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şöyle vizesini göstereyim sizlere de. Süreçler hakkında neler söylemek istersiniz?
Süreçler ben tabii bunu böyle bir şey başlarken çok fazla araştırdım. Metot o araştırmalarım sonucu en azından bana biraz daha cazip gelen bir yer oldu. Ondan sonra hem o süreç içerisinde ilgilenmeleri hem böyle istediğim saatte arayıp kafama takılan her soruyu rahatlıkla başta Ferhat Bey olmak üzere Arif Bey de süreç hakkında çok yardımcı oldular. Her aklıma takılan bir soruyu istediğim saatte arayıp en azından yani arama bile olmasa mesaj konusunda her türlü bana bir dönüş sağladılar. Bu konuda onlara çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Süreç gayet güzel geçti. Benim için kısa sürdü, güzel geçti. Teşekkür ederim onlara.
Rica ederiz.
Herkese de tavsiye ederim. Umarım siz de onlardan destek alırsınız. İşleriniz en kısa sürede yoluna girer ve hayatınıza bakarsınız.
Çok teşekkür ederiz Yusuf Bey.
Sağ olun.
Pasaportunuzu da size teslim edeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.